Köylülerimiz de bu şeyde çok memnun kaldılar kamera kurulumunda. Yıllardır yani bekledi köyümüze muhtar gelen muhtar arkadaşlara sürekli taleplerinde bulundular. Ee, bu projeyi de Sayın Valimin önderliğinden e, kuruldu. Yıllarca beklediğimiz şeyi, kamera sistemini köylerimize getirdi, kurdurdu. Ee, Sayın Valime ve İl Genel Sekreter e, Meclis Başkanımıza da çok teşekkür ederim. Ee, köylerde bu sıkıntılar giderildi. Ee, hırsız giren çıkanın şeyi e, izleniyor, takip ediliyor. Bu şeyde tekrar emeği geçen tüm daire amirlerimize ve e, Sayın Valimize teşekkür ederim.
Saztepe köyü köyümüz. Kameralar takıldı, çok memnunuz takıldığından dolayı. Gireni çıkarı görüyoruz. Hırsızlık olayı oldu mu onu belirliyoruz, buluyoruz. Hayvan yola çıktı mı kimin olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Çok güzel bir sistem.
Allah razı olsun devletimizden bu sistemi getirdiği için.
Ben Kenan Okumuş, Uluköy muhtarıyım. Sayın Valimizin talimatlarıyla köyümüze üç adet güvenlik kamerası kurulmuştur. Daha önce köyümüzde de hayvan hırsızlıklarına karşı güvenlik açısından beklediğimiz bir projeydi. Projeyi tamamladıkları için Sayın Valimiz başta olmak üzere Vali Yardımcımız Mehmet Emre Can Polat'a, Birlik Müdürümüz Sayın Ufuk Akpınar'a buradan köyüm adına, şahsım adına çok teşekkürlerimi iletiyorum.